Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği yeni bir sol bek hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olarak ve like atarak bana destek olabilirsiniz. İsteyen arkadaşlarımız da katıl ve süper chatten bana destek olabilirler. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Süper Lig devi Galatasaray'da transfer çalışmaları başladı. Sarı Kırmızılıların İsviçre'de forma giyen tecrübeli sol beki gündemine aldığı iddia edildi. Galatasaray'ın gündemindeki yıldız için istenilen bonservis bedeli ise netlik kazandı. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'da kurmaylar transfer dönemi için çalışmalarını hızlandırdı. RB Leipzig'ten kiralanan Angelino'nun hayal kırıklığı yaratması ve Kazımcan Karataş'ın performansının yetersiz kalmasının ardından sol bek arayışlarına başlayan Sarı Kırmızılıların gündemine sürpriz bir ismin geldiği öne sürüldü. İsviçre basında yer alan habere göre Galatasaray Young Boys forması giyen Ulisses Garcia'yı transfer etmek istiyor. Tecrübeli sol bekin Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı nedeniyle gündeme geldiği aktarıldı. İsviçre sol bek için Young Boys'un talep ettiği bonservis bedeli de öğrenildi. Young Boys'un 5 milyon avroluk bir teklif gelmesi halinde transfere izin vereceği vurgulandı. 27 yaşındaki sol bek bu sezon Young Boys formasını 19 resmi maçta terletti. Ulisses Garcia bu müsabakalarda bir kez rakip fileleri havalandırdı. İsviçreli oyuncu aynı zamanda 4 de asist üretti. Ulisses Garcia'nın Young Boys ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2026'da sona erecek. İsviçreli sol bekin güncel piyasa değeri ise arkadaşlar 2 milyon 700 bin euro. Ulisses Garcia İsviçre milli takımında da 7 maçta forma şansı buldu. Evet arkadaşlar, isterseniz biraz da Ulisses Garcia'nın kariyerinden sizlere ayrıntılı şekilde bahsedelim. Evet arkadaşlar, Ulisses Garcia Young Boys'ta sol bek mevkinde oynayan oyuncu. Henüz 27 yaşında ve gerçekten gruplarda, yani şampiyonlar gruplarında gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Şu an arkadaşlar Young Boys'ta toplamda Süper Lig'inde 11 maçta 1 gol 4 asist, Şampiyonlar Ligi'nde 5 maçta herhangi bir katkısı yok ama Şampiyonlar Ligi ise arkadaşlar hiç de maçta forma giyememiş. Swiss Cup'ta arkadaşlar 2 maçta oynamış ve Promoting League'de ise arkadaşlar 2 tane maçı bulunmakta ki bunlar İsviçre'nin arkadaşlar kendi ligleri. Evet arkadaşlar, oyuncunun kariyerine baktığımız zaman Servette oyun takımından çıkma bir oyuncu ve orada arkadaşlar 2011 yılında Zürich 16 takımına geçiyor ve 2012 yılında U18'e, 2013'te U21'e var arkadaşlar, 2014'te A takıma kadar yükseliyor İsviçre'nin Grasshoppers takımında.
1 Temmuz 2015 tarihinde arkadaşlar Werder Bremen yani Almanya takımı 600 bin avroya oyuncunun bonservisini alıyor ve 3 sene forması giydikten sonra başka bir Alman ekibi Nürnberg'e kiralık olarak gönderiyor. Ondan sonra ise arkadaşlar 6 ay bir kiralama dönemi var. Ondan sonra tekrardan geriye dönüyor ve BSC Young Boys arkadaşlar 1 Temmuz 2018 tarihinde transfer oluyor ve bu ücret arkadaşlar 800 bin avro karşılığında meydana gelmiş oluyor. Yine baktığımız zaman arkadaşlar birden fazla mevkide bulunan bir oyuncu. Sol bek dışında arkadaşlar orta sahanın solunda görev alabiliyor. Bu da gerçekten hani böyle tarz oyuncuların arkadaşlar Galatasaray'da olması gerekir ki fazladan hani fazla bölgede oynaması, mesela arkadaşlar Kaan Ayhan gibi hem kendisi hem stoper hem bek oynuyor gerektiği zaman hem de orta sahada arkadaşlar sağ tarafında oynayabiliyor. Bu da gerçekten bizim de çok işimize yaradı bu sakatlık zamanında. Mesela arkadaşlar Davinson Sanchez sakatlandı ve yerine Kaan Ayhan geçti. Tabii ki bazı hatalar oldu. Tabii Kaan Ayhan'ı orta sahaya koyup diğer maçlarda savunmayı Nelson çekebilirdi ama Kaan arkadaşlar tam bir joker oyuncu. Yani arkadaşlar bana Donk'u hatırlatıyor ki her mevkide hem forvet olsun hem orta saha hem defans olsun her mevkide arkadaşlar kendini gösteren oyuncu her zaman daha iyidir. Daha çok katkı sağlar size. Şu an arkadaşlar oyuncu en yüksek dönemlerinden birini yaşıyor. Onu da size söylemek istiyorum. Şu anki değeri arkadaşlar 2.70 milyon euro. Tabii ki bu hem liginden kaynaklı ta ki kendini göstermeye başladığı zaman ki diğer arkadaşlar diğer kulüplerin de kendi dikkati üzerine çekti. Arkadaşlar yaş 27, hani Süper Lig gelse biraz da Şampiyonlar Ligi'nde kendini gösterebilirse eğer, yani bu yaşına rağmen güzel paralar kazandırabilir. Ama tabii ki arkadaşlar yaş 27, hani 30'dan sonra zaten takımlar bunu alacağını sanmıyorum. Bizim arkadaşlar sadece hani oyuncunun bonservisi zaten şu an beklentisi Young Boys'un 5 milyon euro. Onu verip arkadaşlar zaten oyuncunun bonservisi aldıktan sonra oynamasının durumuna göre ya Angelino ya da Garcia arasında gidip gelme durumu olacak. Veya arkadaşlar Garcia'yı 6 ay kiralayacağız. Zaten Young Boys'un gruplarda bir hedefi kalmadı. 6 ay arkadaşlar kiralayıp hem Angelino'nun son 6 ayını hem de Garcia'nın son 6 ayını karşılaştırarak ikisi arasında arkadaşlar bir karar verebiliriz. Tabii ki bu işler yönetimimize bağlı. Hem Erden Timur hem de Dursun Özbek bu konuda arkadaşlar şu an sıkı çalışıyorlar. Onunla bilgisini vermek istiyorum. Oyuncu için arkadaşlar şu an ULİSSES Garcia ve Marc Cucurella konuşuluyor arkadaşlar. İkisi arasında bir tahminler yürütülüyor. Tabii ki arkadaşlar dün Luke Shaw'dan bahsetmiştim ki bizim dediğim gibi dün videoda söyledim. En büyük açığımız sol bek açığı arkadaşlar. Ne Kazımcan ne de Angelino. Birisi defans yana katkısı kötü. Diğerinin ofansta katkısı kötü. Defansı iyi yapıyor. Arkadaşlar bizim için hani gelmeli bir oyuncu lazım. Hem de hızlı bir sol bek lazım. Hem de sol taraftan arkadaşlar iyi orta kesen bir sol bek lazım ki Garcia'da arkadaşlar hem mücadele var hem de orta kesmek için onun için bir sorun değil. Orta arayı kesiyor. Mücadelesi de var. Takım ruhu da var. O yüzden arkadaşlar Garcia şu 6 aylık dönemde belki de hani Şampiyonlar Ligi tecrübesi de olduğu için kiralanarak arkadaşlar takımda eğer gruptan çıkarsak diğer kalan maçlarda oynayabilir. Benim düşüncelerim böyle. Zaten oyuncu İsviçre'nin de güncel milli oyuncusu. Onu da söylemek istiyorum.
Temsilcisi arkadaşlar yani menajer ise VPI Sport. 1.83'te boy var arkadaşlar. Bek için boy da çok önemlidir. Mesela Kazımcan uzun ama arkadaşlar tecrübesi olduğu için hani nerede duracağını pek iyi bilemiyor. Koşuları iyi atıyor ama fakat bazen ağır kalıyor. Şimdi Angelino'nun arkadaşlar ben geldiği zaman önceki videolarıma bakarsanız eğer söylemiştim. Defans yeni çok sıkıntılı bir oyuncu. Zaten herkes onu söylemişti ki hani Leipzig'te yaptıklarında, City'de yaptıklarında hep arkadaşlar atak oyunda kendini ilave ederken ileriye çıkıyordu ve orta kesiyordu veya gol atıyordu ki ofansif bir bek arkadaşlar. Yani defansif bek asla değil ki. Zaten biz arkadaşlar Arnold'dan sonra adam akıllı bir defansif bek bulamadık ve zaten bunlarla ilerlemeye çalıştık. O yüzden arkadaşlar bize Arnold gibi bir, Van Aanholt gibi defans yönü iyi bir bek lazım. O yüzden arkadaşlar ne Kazımcan Karataş bunu karşılayabiliyor ne de Angelino. Zaten United'dan yediğimiz 3. gole bakarsanız eğer orada arkadaşlar offside yapmaya çalışırken bildiğin Bissaka'nın önünü açtı ve içeride McTominay golü attı ki bomboş bir gol yemiş olduk. Oradan da ben o hatayı arkadaşlar oradaki Angelino'nun aldığı pozisyon bilgisine yazarım. Bunu da söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, hem oyuncudan bahsettim hem de kendi görüşlerimi anlatmaya çalıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki transfer videolarında daha da ayrıntılı şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an kendimi uzun videolar yaparak daha çok geliştirmeye çalışıyorum. Onu da bilgisini buradan verelim. Evet arkadaşlar, kapanış yapmadan önce son bir kez daha hatırlatmak istiyorum ki katıl butonumuzda şu an bir tane üyemiz bulunuyor. Eğer bu üyemiz sayımızı 4 veya 5'e çıkartırsak eğer çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Forma veya işte herhangi bir GS Store üründen arkadaşlar çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden hani böyle üye sayımızı biraz arttırırsak eğer çok güzel olur. Süper Chat'ten de arkadaşlar videonun sağ alt kısmında hemen teşekkürler bölümünden bana destek gönderebilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.